Neyin var Süleyman? Hasta mısın? Sofrada iyi değildin. Bu halin beni korkutuyor.
Telaş etme, yorgunum biraz.
İbrahim Paşa'yı gördün değil mi? Nasıl da yüzü gülüyor. Kibri gözlerinden akıyor. Onca hadiseden sonra nasıl ona böyle yakın davranırsın anlamak mümkün değil.
Uyumak istiyorum Hürrem.
Gel.
Sultanım.
Sümbül, ezan okundu mu?
Daha vakit var sultanım. Hünkârımız gönderdiler beni. Sizi çağırıyorlar iftar için.
Nazlı!
Buyurun sultanım.
Hemen mavi kıyafetimi hazırlayın.
Emredersiniz sultanım.
Sümbül Ağa, Ayaz Paşa'yla görüştün mü hiç?
Bugün hiç görmedim kendilerini sultanım. Neden sual ettiniz?
Kimseye itimadım kalmadı artık. Belki o da İbrahim Paşa'ya hizmet ediyordur.
İhtimal vermem sultanım. Zira öyle olsa elçilik müzakeresi zabıtlarını hiç vermezdi.
Bir işe yaramadı ki. Hünkârımız hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Belki de hiç vermedi. Sümbül dikkatli olmalıyız. Burnuma kötü kokular geliyor. Bu sessizlik hayra alamet değil. Hünkârım. Paşam.
Hünkârım Hızır Hayrettin Paşa'nın söylediğine göre donanmamız Nisan ayında hazır olurmuş.
Âlâ.
Malkoçoğlu Bali Bey'e haber yolladım. Malumunuz Boğdan Voyvodası ödemesi gereken haracı vermedi. Malkoçoğlu gidecek, bizzat görüşecek, derdi neymiş anlayacağız.
Malkoçoğlu nasıl?
Haberlerini alıyorum sultanım. Sınır boylarındaki vazifesini layıkıyla yerine getiriyor.
Öyle sadık yiğit beyler her daim yetişmiyor.
Doğrudur.
Şah Sultan'la da Hatice Sultan'la olduğu gibi eskiden tanışıyorsunuz, değil mi paşam?
Doğrudur sultanım.
Hünkârım, ben müsaadenizle daireme dönmek isterim. Cihangir rahatsızdı biraz.
Geçmiş olsun sultanım, nesi var?
Ciddi bir şey değil fakat merak ettim. Hünkârım.
Çekilebilirsin.
Hünkârım. Paşam.
Sultanım,
İbrahim yine hünkârımızın en gözde paşası olmuş. Ne yapsam bir türlü değişmiyor bu.
yoksa canınızı sıkacak bir şey mi dediler? Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi.
Hünkârım ziyade olsun.
Afiyet olsun Pargalı.
Müsaade ederseniz ben gideyim artık.
Kendilerine paşa değil, sultan denilmesini buyurdular.
Anlaşılan o ki seni tahttan indirmenin yollarını arıyorlar. Vicdan gözünde perde olmasın. Gözü senin tahtında.
Bu yüce imparatorluğu ben yönetiyorum.
İbrahim, bu gece burada kal, odanda.
Ben İbrahim, Parga'dan on yaşında getirilen dönme İbrahim. On yedisinde Şehzade Süleyman'ın Şahinci başısı, yirmi beşinde Sultan Süleyman Han Hazretlerinin Hasoda başısı, yirmi sekizinde hünkârının veziri azamı, iktidarın ortağı İbrahim. Cenneti cehennemi hep içinde taşıyan, kendi şeytanıyla dost, postun şeyhiyle müttefik ama hep tetik. Araf'ın yüce kapısının sadık bekçisi, kapı kulu İbrahim. Sultan Süleyman'ın mahreminde, sırrında ama hep sınırda olan İbrahim. Hünkârının derin gözlerinde her gün kendi cenazesini seyreden İbrahim. Sultanının gözlerine baktıkça ölüme koşarak giden İbrahim. Ölümüne kaza namazları kılınan İbrahim.
İbrahim!